Alo.
Alo, e, merhabalar Dursun Bey, ben Raziye Köndel. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Raziye Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Eğer izin verirseniz e, bu on beş yirmi günlük süreçte bentonit neler yaptı anlatabilirseniz sevinirim. Önce bir sizi tanımak istiyorum. E, izin veriyor musunuz? Önce sorayım.
Tabii tabii buyurun.
E, kayıt yapabilirim değil mi? Yayınlayabilirim.
Tabii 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 tabii.
Tamam. E, mesleğinizi, yaşınızı ve e, hastalığınızı bahseder misiniz lütfen? İsminiz Dursun Bey.
Mesleğim ben emekliyim. Emekli polis memuruyum. Yaşım elli sekiz. Şiddetli e, gastritim vardı. Çok aşırı derece gastritim vardı. Yemek yiyemiyorum. Sürekli midem yanıyor. Ee, işte internettir, işte YouTube'dur, şurada buldum. Araştırdım, sizi buldum. Bentonit kilo kullandım. Yaklaşık yirmi gün oluyor. Rahatlama var şu an. E, tamamıyla geçti.
Set olarak aldınız değil mi?
Tabii tabii set olarak alkali suyla beraber, kurkuminle beraber set olarak aldım.
Bugün kurkumine başlayacaksınız.
Suyumu içiyorum. Bugün kurkumine başlayacağım inşallah.
Nasıldı midenizdeki ağrı?
Şu ana kadar iyi gitti.
Ağrı nasıldı?
Çok
Derecemiz on üzerinden kaç verirsin on beş günde ne fark etti?
on üzerinden, on üzerinden yani ağrıyı sorarsanız on üzerinden ondu benim ağrım.
A, on üzerinden on ağrıyor diyelim.
Yani evet o kadar o derece kötüydüm yani. Bir şey yiyemiyordum. Yiyorum, yanıyor, yiyorum, midem yanıyor. Ama bunu ikili kullanmaya başladığım süre zarfında biraz rahatladım. Yani şimdi açık konuşmak gerekirse rahatladım. İnşallah bundan sonra da kurkumine devam ederiz. Daha rahatlayacağımı tahmin ediyorum.
on üzerinden yirmi gün içindeki rahatlamanızı kaçla ölçersiniz? Mesela normalde yediğiniz yemekte on üzerinden on ağrı vardı. Şimdi on üzerinden e, bentonit kullanalı son bir haftadır diyelim. Çünkü anca etkilemiştir. on üzerinden hı,
Ya on üzerinden on üzerinden beş verebilirim. Yani tamamıyla hani şey yaptı diyemem.
yarı yarıya yarı yarıya fark etti yani yirmi.
Yarı yarıya yarı yarıya fark etti. Evet, yarı yarıya fark etti.
Daha da bir buçuk aylık kürümüz devam ediyor.
İnşallah evet. İnşallah daha iyi olacak.
Yok yok. Yolun başında çok güzel bu. Yani ilk on beş yirmi günde yarı yarıya düzelmesi e, bitireceğiz bu işi diyor inşallah.
İnşallah. İnşallah öyle olacak.
Kullanmaya devam edelim. E, teşekkür ederim yorumunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim size de.
E, biz polisleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.
<laughs> Biz de sizleri seviyoruz. Kolay gelsin diyelim. İyi çalışmalar olsun size.
Sağ olun. Teşekkür ederim.